Herkese merhaba. Tarsus Üniversitesi İngilizce Hazırlık Sınavında, yani yeterlilik sınavında ne gibi sorular çıkıyor ondan bahsedeceğiz. Hemen web sitemize girdik. Web sitemizde Tarsus Üniversitesi İngilizce Yeterlik Sınav formatı ile ilgili özet bilgiye ulaştık. Şimdi sınavın kendisine de gideceğiz, bakacağız. İlk etapta neler söyleyebiliriz? Sınavda dil bilgisi, yani gramer, okuduğunu anlama, kelime bilgisi, dinleme ve yazma ve konuşma bölümleri var. Hangi bölümlere ulaşabildiysek onları sizinle paylaşacağım. Buraya girdiğimizde sınava tıklayın dediğimiz zaman sınav burada açıldı. Karşımıza sınav çıktı. Şimdi her bölümde ne gibi sorular karşımıza çıkıyor ve nasıl sorulara yaklaşmamız gerektiğini sizlere anlatacağım. Hazır mısınız? Hazırsınız. <laughs> Tamam, başladık. Şimdi ilk etapta dinleme bölümü. Dinleme bölümünde bir diyalog var. Bu diyalog iki arkadaş arasında geçiyor ve dinlerken yanıtlıyoruz. He was thinking about boşluk geldi. İşte arkasından A, B, C, D, E şıklarından beş şıklı burada o dikkatimizi çekiyor. Buradan bir tanesini seçiyoruz. Buradaki işte book group mu, ball group mu, bike mı, bunları bulmaya çalışıyoruz. Dinlediğimizi yakalamaya çalışıyoruz. Bu bölüm tabii ki bunun gibi arkasından buna benzer sorular gelecek. Bunun beş şıklısını değil ama üç şıklısını yapabileceğimiz web sitesini söylüyorum. E S L lab nokta com'dan çalışabilirsiniz. Unlock diye bir dinleme kitabı var. Oradaki çalışmaları yapabilirsiniz. İngilizce düzeyinizin nasıl olduğunu görmek için, hangi düzeyde olduğunuzu görmek için bizim web sitemizde bulunan sınavlardan, eğer daha başlangıçtaysanız ilk etapta genel İngilizce sınavlarını yapabilirsiniz. Daha ileri düzeyde olan proficiency sınavları var, dinleme sınavları var. Onları yapabilirsiniz. İşte ielts gibi sınavlar da var, işte başka diğer sınavlar da var. Orada dinleme sınavlarıyla kendinizi ölçebilirsiniz. Beceri geliştirmek için ise, pratik yapmak için ise bu söylediğim kitaplardan faydalanabilirsiniz. Bunu zaman içerisinde ilerlemeyi göreceğinizi düşünüyorum. Şimdi bu while listening kısmı böyle. Kelime bölümüne geldik. Kelime bölümü de yine beş şıklı ve de cümlenin içerisinde o kelimeyi oraya yerleştirmeye çalışıyoruz. Kelimelerin birlikte kullanımlarını bilmek. İngilizce biz buna collocation diyoruz. Birlikte kullanımlarını bilmek çok işe yarıyor. Kelimeleri işte environment, çevre, population, nüfus, potential, potansiyel diye Türkçesine çevirmek bir yere kadar faydalı oluyor. Ancak birlikte kullanımlarını bilmek çok daha faydalı oluyor. Bu yönüyle e, bu bol miktarda hani internette açık kaynak çalışma bulabilirsiniz ancak filtrelenmiş içerik anlamında bizim e, YouTube kanalımızda kelime, akademik kelime çalışmaları var. Web sitemizde bunlarla ilgili çalışmalar var. Kimileri bunların ücretli, kimileri ücretsiz. Hani o aklınızda bulunsun, bu çalışmaları buradan erişebilirsiniz.
Devam ediyorum. B bölümünde ise burada çok yukarıda kelimeler verilmiş. Bu sefer siz aşağıya doğru bir şekilde yerleştiriyorsunuz. Burada mantığını anlamaya çalışıyorum. My battery is too low. İşte e, bataryam e, çok e, bitmek üzere, bitiyor, çok az kaldı. Ve dolayısıyla bir bu şeyi ne yapmam lazım? Bunu bir şeye ihtiyacım var. Bataryayı doldurmak için neye ihtiyacınız varsa oradan onu <laughs> indiriyorsunuz. Tamam mı? Pekala. Şimdi e, gramer bölümüne geldik. Gramer bölümünde de ne gibi sorular çıkar? Bir defa tense'ler çıkar. Tense'ler kesinlikle çıkar. Gördüğünüz gibi birinci soruda çıkmış, ikinci soruda çıkmış. Üçte de modal verb'ler. Modal'lar da dediğimiz o must'lar, may'ler, shall'ler, could'lar var ya, bunlardan çıkar. Bunlara bakmamız lazım. Onun dışında başka örnek verilmemiş ama ben size söyleyeyim ne gibi sorular çıkabileceğini. Bağlaçlar çıkar. Bağlaç dediğimiz temel düzeyde işte ve, ama, fakat, lakin gibi ifadeler ama daha biraz daha sınav zorlaştıkça işte e, rağmenler e, gibi ifadeler, even though, although gibi ifadeler çıkmaya başlar. Bu gibi gramer sorularıyla e, da karşılaşacağımızı bilmemiz gerekiyor. Sonra cloze test bölümü. Cloze test dediğimizde burada bağlam içerisinde bu az önce yapmış olduğumuz çoktan seçmelilerden farklı değil. Yine bu sefer bağlam içerisinde yerleştiriyorsunuz. Görüyorsunuz işte şıklarda drives, is driving, has been driving diye gitmiş. Bunlardan uygun olanını buraya yerleştirmeye çalışıyoruz. Tense'ine dikkat ediyoruz burada. Bir şeye baktığımız zaman, cloze test'in düzeyine baktığımız zaman çok zor olmadığını, A iki plus B bir civarında bir yerde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hazırlığınızı yaparken de veya daha önceden almış olduğunuz eğitimi de bir göz önünde bulundurarak bu sınavdan hani geçme potansiyelinizin ne olduğunu da kestirebilirsiniz veya çalışmanızı o yönde yapabilirsiniz. Yani örneğin cloze test çalışması arıyorsunuz ve karşınıza işte Y D S gibi, yokdil gibi çalışmalar çıktı. İnternet araması yaptınız, dediniz ben bununla ilgili bir test çözeyim dediniz. İşte Y D S ve yokdil gibi sınav bunun için mesela çok üst kalır. O kadar zorlukta bir sınavı yapmamıza gerek yok. Dolayısıyla daha e, düşük düzeyde bir çalışma bizim bu yönüyle işimizi görecektir. Bu yönüyle proficiency kitapları, daha düşük düzeyde olan işte bir A iki plus B bir civarında olan çalışmalar bizim ihtiyacımızı ziyadesiyle karşılayacaktır. Ama temel itibariyle yukarıdakilerle aynı. Burada soru örneklerini göstermiş hocalarımız sadece. Dolayısıyla diğer bütün sınavın kendisini vermemiş. Belki ileriki yıllarda verebilirler. Buna benzer sınav soruları çıkacağını ama öngörebiliriz. Şimdi okuma bölümüne geldik. Okuma bölümünde de parça içerisinde E, parçaya baktık. Şimdi ilk dikkatimi çeken şurada ikinci paragrafta it var. Altı çizilmiş, koyu renkle yazılmış. Bu şu anlama gelir. Oradaki kelimeye bakarım. Baktıktan sonra derim ki bu kelime neyin yerine kullanılmış derim. Derim derken <laughs> hocalar bunu sorar, ben bulmaya çalışırım. Aslında ben bir anda böyle rol değiştirdim. Soruyu hazırlayan tarafa geçmiş gibi oldum ama burada proficiency sınavlarında, yani yeterlilik sınavlarında, muafiyet adına ne derseniz deyin, işte hazırlık atlama diyelim. Bu sınavlarda bu çok sık test edilir. Orada it yazar, them yazar, he yazar, she yazar. O neyin yerine kullanılmıştır? Onu sorar size. Siz onu bulmaya çalışırsınız. Bunun için ne yapmanız lazım? Ona gelişinde bir önceki ifadeye bakarsınız. The sense of smell is very important for animals because it helps them find food. Çünkü işte onların yiyecek bulmasına fayda sağlar. Soru ne? Ne yiyecek bulmasına fayda sağlar? Buna bakmamız gerekiyor. Bunu bulursak cevabı da bulmuş oluyoruz. Bununla ilgili çok miktarda pratik yapmak lazım. Buradan güzel puanlar toplayabilirsiniz. Bir de burada sorulmamış ama daha doğrusu görmedim ama çıkma ihtimali çok yüksek. Buradaki bazı kelimeleri koyu renkli, yine aynı burada it'te olduğu gibi koyu renkli ve altı çizili olarak verir. Der ki bu kelimenin anlamı nedir? Siz bu kelimeyi başka hangi kelimeyle yer değiştirebilirsiniz? Hangi kelime bu kelimenin eş anlamıdır diye soru sorulur. Bu da çok sık sorulan bir soru türüdür. Bunu da mutlaka pratiğini yapmak gerekiyor. Sınavı geçmek isteyenler bunu mutlaka yapsınlar. Writing bölümüne geldik. Writing bölümünde de aşağıdaki konularla ilgili bir essay yazmış ama essay'i yüz yüz elli kelimeyle sınırlandırmış. Aslında bir hani essay'den ziyade bir paragraf gibi ama burada e, tabii açıklamada şunu dikkat etmek lazım. Yani buradaki bizden istenen, yani okulunuzun istediği bir essay. Yani essay formatına uygun bir şekilde yazılması lazım. Bu önemli çünkü buna göre değerlendirmeye alınacaksınız. Ve e, kelime sayısı da yüz ila yüz elli kelime arasında olması bekleniyor. Bunu da dikkate alacaksınız. Yani kriterler neyse mutlaka onu dikkate almak gerekiyor. Ama temel itibariyle hani bir essay'deki kelime sayısının bundan daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla hani essay formatını içselleştirin ama kelime düzeyini ise, kelime sayısını ise bu çerçevede tutmak gerekecek. Burada ne isteniyorsa onu yapmamız en doğru olandır. Şimdi burada baktığımız zaman üç tane paragraf yaz demiş. üç paragraftan kastımız nedir? Giriş olur, gelişme olur, sonuç olur. Bu, bunu çok iyi biliriz zaten. Yani ilkokulda, ortaokulda da, e, lisede de biz bunu hani kendi Türkçe edebiyat derslerinde görmüş olduğumuz konulardır bunu. Burada da aslında aynı şeyi işliyoruz. Yapacağımız şey nedir? Konu biz neyse o konuya ilk etapta genel çerçeveden bakıp arkasından daha spesifik bir e, düzeye doğru ilerleyip ve en son cümlede de, yani giriş paragrafının son cümlesinde de tez cümlesini yazıp giriş paragrafını tamamlamak bunun ideal olanıdır. Giriş paragrafını tamamlamadım, tamamladım. Daha diğer bölümlere geçmedim. Giriş paragrafından sonra gelişme bölümünde de O giriş paragrafında yazdığım son cümle var ya, benim tez cümlem. Tez nedir? Benim savunduğum görüştür, değil mi? Onu alırım, giriş paragrafının şey gelişme paragrafında da açarım. Açıklamasını yaparım. Devam ederim yoluma. Sonra da son paragrafta da conclusion, yani sonuç paragrafıyla da yazımı tamamlarım. İzleyeceğimiz yol budur. Tamam. E, konuya baktığımız zaman da ne gibi konular çıktığı ve hangi konulara, hangi essay türlerine veya paragraf türlerine ağırlık vermemiz gerektiğini de size söyleyeyim. Distance education or face-to-face education, which one is better, which one do you prefer? Buradaki e, uzaktan eğitim mi yoksa birebir yüz yüze eğitim mi? Bunlardan hangisi daha iyidir, hangisini tercih edersin? Bu bir opinion, yani sizin görüşünüzün sorulduğu, opinion dediğimiz fikir, görüşünüzün son, son, sorulduğu bir essay türüdür. Burada ideal olan şey, yani ikisi de iyi olabilir. Yani ikisinin de avantajı dezavantajı vardır. Ama essay yazımlarında ideal olan bir tanesini seçip bir tanesinin peşinden gitmektir. Ben bunu öneriyorum. Böyle olacaktır diye de bir kural yoktur. Sadece benim tercihim bu yönde, işinizi kolaylaştırır. Seçersiniz. Benim için e, uzaktan eğitim benim için çok daha e, şeydir, daha iyidir. E, daha doğrusu uzaktan eğitimin iyi olduğu, işlediği dersler vardır mesela. O konuda ilerlerim. Bunun da iki gerekçesini açıklarım. Bir, eğitimde fırsat eşitliği sağlıyor. Farklı farklı e, şehirlerdeki insanlar nitelikli eğitmenlere, hocalara online eğitim, uzaktan eğitim sayesinde ulaşabiliyorlar. Sadece kendi yurtlarında değil, dünyada da ulaşabiliyorlar. Bence çok büyük bir imkan bu şu anda. Dolayısıyla bu, bu yönüyle ele alabiliriz. Onun dışında başka ne gibi şeyler düşünebilirsiniz? Belki işte trafikten kazanacağınız zaman olabilir. Belki başka bir takım şeyler olabilir. Bunu ekleyebilirsiniz. Bunu bir veya iki konu içerisinde, yani bir ana konu içerisinde ele alıp onu açmak işinizi kolaylaştırır. Diyelim ki face to face education seçtiniz. Bunda da insanla olan temas çok daha iyidir, daha sıcaktır. Ben daha iyi öğreniyorum. Somut olarak kağıdı kalemi tutacağım arkadaş ben. Hocayla bizzat böyle bir karşılıklı olacağız. Bu benim için daha iyidir gibi bir görüşü savunursunuz. O zaman da onun üzerinden ilerlersiniz. O görüşünüzü nerede yazıyordunuz? Tez cümlesinde. Tez cümlesi nerede? Giriş paragrafının son cümlesinde. Sonra ne yapıyorum? Onu gelişme bölümünde açıyorum. İzleyeceğim yol bu. Az önce söylediğimi bir defa daha böyle somut hale büründürtmeye, büründürtmek nedir? <laughs> Bu somut hale getirmeye çalıştım. Şimdi diğer konuya geç, geçeyim mi? Hadi geçeyim. Orada da e, one of your friends experiences a hard time and she finds, he finds difficult to stay motivated in general. Zor günlerden geçen bir arkadaşınız var. Motive olmakta zorlanıyor. Onu motive etmek için ne yapardınız? Burada da bir aslında böyle bir what would you do, ne yapardın böyle bir durumda tavsiye niteliğinde şeyler yazmamız gerek isteniyor bizden. Bu tavsiye niteliğinde yazacağımız şeyleri bir süreç halinde yazabiliriz. İşte böyle bir şey yazıyor, yaşıyor arkadaşımız. Önce bunu yapardım.
Arkasından bunu yapar. Yani birkaç tane maddeyi yine o giriş paragrafının son cümlesinde eklerdim. Yani arkadaşımla işte konuşurdum, yakından ilgilenirdim, onun seveceği bazı şeyleri yapardım gibi bir şeyler söyleyip arkasından onun gelişme bölümlerinde adım adım açardım. Oradaki tavsiye niteliğinde olacağı için buradaki şeyler belki şeyler eklenebilir. Hani tavsiyeyi gösteren modal verb'ler burada söylenebilir. Burada bir e, fictional, yani kurgusal bir durum olduğu için işte böyle yapardım, böyle ederdim anlamına gelen bir o would'lu olan yapıyı kullanabilirdim. If clause yapısını kullanabilirdim. Bunlar bu şekilde ilerlenebilir. Devam ediyorum. Devam edemiyorum çünkü cevaplar geldi. Başka da bir şey yok. Burada şimdi size sınavın sanırım konuşma bölümü hariç, şuraya sınavın tekrar şeyine dönelim. Hepsini söyledim. Dinlemeden bahsettim. Kelime bilgisini gördünüz. Dil bilgisinden bahsettim. Paragraf içerisinde cloze testi söyledik. Okumayı söyledik. Yazmayı söyledik. Sadece konuşma bölümüyle ilgili buradaki bölümü görmedim. O yüzden bir Tarsus Üniversitesi'nin bir şeyine bir bakacağım. Buradaki konuşma bölümüyle ilgili kendileri ne yazmışlar bir bakalım hadi. Evet, sınavın konuşma bölümüyle ilgili olarak sözlü bölüm, yani sınavdan bir sonraki gün yapıldığı bilgisine ulaştık. Sözlü sınav saatleri birinci oturumdan sonra duyurulacaktır diyor. Ama sınav içeriğiyle ilgili bir, yani sözlü sınavın formatı ile ilgili bir bilgiye ulaşamadım. Dolayısıyla eğer siz ulaşırsanız mutlaka yorumlara yazın ki izleyen arkadaşlarımız oradan faydalansınlar. Öyle daha önce yapmış olduğumuz çalışmalarda üniversitelerdeki öğrenciler birbirleriyle böyle dayanışmada bulundular. E, fayda da sağladıklarını düşünüyorum. Oradaki yazışmalardan bunu anlıyorum. Dolayısıyla mutlaka oraya e, bilen mutlaka yazarsa hem ben öğrenmiş olurum hem de diğer arkadaşlarınız öğrenmiş olur. Evet, benim sınavla ilgili söyleyeceğim e, şeyler bundan ibaret. Sınavı hazırlayan hocalarımızın ellerine sağlık. Sınava girecek öğrencilere de başarılar diliyorum.